Böyle bir birikim yok. BlackRock şu anda beş yüz altmış yedi binden fazla Bitcoin'e sahip. Bu B T C'lerin toplam değeri ise kırk yedi nokta sekiz milyar doları aşarak onu dünyanın en büyük Bitcoin sahiplerinden biri haline getiriyor. Varlık yöneticisinin en son B T C alımı ise geçtiğimiz on dört Mart'ta gerçekleşti. Bu işlemde Coinbase Prime cüzdanından BlackRock'ın iShares Bitcoin E T F cüzdanına iki yüz altmış sekiz B T C transfer edildi. Arkham verilerine göre BlackRock yalnızca B T C değil aynı zamanda bir nokta iki milyondan fazla Ether, yaklaşık yetmiş milyon U S D C stablecoin ve de geniş bir altcoin portföyü tutuyor. Tüm bunlar bir yana Solana'nın Layer iki çözümü olan Solaxy de blok zincirinin performansını artırmak için harekete geçiyor. Solaxy katman bir ağını çıkmaza sokmak yerine işlemleri zincir dışında hallediyor. Bu da daha az trafik sıkışıklığına neden oluyor ve işlerin sorunsuz ilerlemesini sağlıyor. Solaxy sayesinde sistem daha hızlı, uygun maliyetli ve de ölçeklenebilir hale geliyor. Aynı zamanda Solaxy işlemleri Solana'nın güçlü ana ağında tamamlayarak güvenliği de garanti altına alıyor. O halde siz de Solaxy'yi merak ediyorsanız profildeki linkten detayları öğrenebilirsiniz.